Ay. Bir sürü Mazhar olmak nasıl bir duygu hayatım?
Vallahi ruhum, eğer sen beni çoğaltmasaydın bir saat içinde bu kadar işi hayatta yapamazdım.
Ay ne kadar güzel. Bir sürü kocam var benim. Nereye baksam seni görüyorum.
İlginç bir fantazi.
Ay bir sürü Mazhar. Seç beğen al. Hepsi de benim. Hepsi de benim.
Hop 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 hop, ağır ol bakalım hop. Burada ben varken ayıp olmuyor mu? Hadi lan konuşma sen be. Ne var? Ruhsar evet yani. Utanmıyor musun elin herifine sarılmaya, öpmeye?
Elin herifi mi?
Ya,
Ama bu da sensin hayatım.
bak benim. Aa, doğru ya, o da benim. Ulan yuh be. Karımı kendimden kıskanıyorum ha. Ya sorma. Ben de öyle ha. Sus sen sus. Sen de bana taktın ha.
Ay kendimi yedi kocalı hürmüz gibi hissettiğim yeter artık. Bütün kocalarımı birleştireyim bari.
He? Oh be. Kendimi yapay döllenmeyle çoğaltılmış buzağı gibi hissetmiştim. Kulakları çınlasın. Bir arkadaşımın esprisiydi bu.
Ah, yine yağmurlar kesiliyor aşkım. Benim gitmem lazım ama ilk fırsatta geri döneceğim.
Heh tamam Ruhsar'cığım, görüşürüz ama dikkat et, yağmurda ıslanıp üşütme. Şemsiye falan al. Islanırsın zaten, üstünde bir şey yok.
Aman ha! Yapabildiğin kadar kaderin sillesini yemiş zavallı kız numarası yapacaksın. Anladın mı Fatma Hanım kızım?
Anladım Menkıbe teyze.
Diyorsun. Ah, aklıma bir şey daha geldi anne. Sen Fatma yerine Fatmacık ismini kullan. Çünkü Fatmacık daha acıklı bir isim, değil mi?
Ay evet. Bundan sonra ismi Fatmacık olsun. İnsanın acıyası geliyor vallahi.
Aferin kızlar. Şimdi bak Fatmacık Hanım kızım. Mazhar'a anlatacağın hikayeyi son bir kez daha anlat da hep birlikte dinleyelim bakalım.
Ben 3 yaşında annesini, 4 yaşında babasını, 5 yaşındaysa geriye kalan bütün akrabalarını bir kazada kaybetmiş zavallı bir kızım. İsmimse Fatmacık. Hatta Fatmacıkçık. Başıma sürekli kötü şeyler geliyor. Lütfen bana acıyıp benimle evlenin Mazhar Bey.
Bravo, bravo. Aferin sana. Oldu bu iş. Yani neredeyse ben bile inanacağım. <laughs>
Diyorsun. Ama yine de abimin acıma hislerine fazla güvenmemek lazım.
Aa, niye o?
Çünkü acısa bana acırdı. Kız kardeşimin mürüvvet yolu açılsın diye gider evlenirdi.
Hadi oradan edepsiz. Sen gene kaşınıyorsun anlaşılan. Dur şu iş bitsin, ben gidip seni kısırlaştırayım da gör.
Ay, yapmayın Menkıbe teyze.
Utanmaz. Münasebetsiz.
Ay evet, işte 0 kilometre bir Saadettin tuzağıyla karşı karşıyayız. Bu seferki tuzağım kesin ve etkili olacak.
Ben geldim.
Hoş geldin Ruhsar'cığım. Ben de tam Saadettin'im için özel bir tuzak hazırlıyordum.
Aa, bu gitarla mı? O nasıl olacak peki?
Şöyle olacak. Saadettin'im çalmak için şu gitarı eline alacak ve eline alınca da tabii çalmaya başlayacak. O anda yan taraftan bir miktar su üzerine dökülecek. İmdat! İmdat!
Ay gözüm abla, iyi misin?
Ay çok mutluyum Ruhsar. Ay bu tuzak beni böyle etkilediğine göre kim bilir Saadettin'imi nasıl etkileyecek? <laughs>
Vıcık jöleleri. Hayatın ciddiyeti sizi sıkıyorsa, artık ben de biraz lavuk olayım diyorsanız, vıcık jölelerinden kullanacaksınız. Abi ya, ben Bağdat Caddesi lavuklarından Eray. Saçlarıma vıcık jölelerinden sürüyorum. Manitaları o biçim kapıyorum abi. Evet ya. Wow. Wow, tell me what you gonna do.
Valide Sultan geldi dedikten sonra ha ha hay diye gülmek isterdim ama maalesef bu sefer gülemiyorum.
Çünkü yanımızda çok zavallıcağız bir kızcağız var abi.
Hadi ya. İnsan kaza geçirip yaralanınca cağız eki mi alıyor?
Bak minik kuşum, bu zavallıyı hor görme sakın. Bu talihsiz kız, kadersiz, şanssız, yüzü gülmeyen bir zavallı. İsmi de Fatmacık.
Fatmacık.
Evet, ismim Fatmacık.
Memnun oldum Fatmacık Hanım. Size kısaca cacık diyebilir miyim acaba?
Lütfen benimle alay etmeyiniz Mazhar Bey. Ben kaderin sille ve tekmesine maruz kalmış ve bütün yakınlarını kaybetmiş zavallı bir kızım.
Bu kızla evlenirsen sana büyük sevabı var abi. Vallahi Yaşar Nuri Bey öyle söyledi.
Peki Yaşar Nuri Bey evlenmek istemeyen bir insanı zorla evlendirmeye çalışmanın büyük bir günah olduğunu söylemedi mi?
Yo, söylemedi vallahi.
Vallahi söylemedi.
Hoppala. Aşkım bunlar yine burada ne iş çeviriyorlar acaba?
Hoş geldin Ruhsarcık. Ben de tam bu annemin bulduğu zavallıcık olan Fatmacık'a güle gülecik Allah versincik yapıyordum.
Aferin aferin, iyi gidiyor, devam et, bravo.
İstersen sana yardım edebilirim Mazharcık.
Yardım mı? Nasıl yardım?
İşte böyle.
Miau. Miau.
oldu bana böyle? Kedi oldum.
Aa, ne oldu buna?
Kedi oldu baksana.
İşte şimdi herkesin acıyacağı bir yaratık oldum Fatmacık. İstersen adını da Tekircik koyalım.
Ne oldu bana? Korkuyorum.
Ay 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 ay. Kızım Fatmacığım.
Aman köpekçiklere dikkat et ha. Bu ara biraz azgıncık durumu var da.
Hoppala. Ay ne oldu bu kıza böyle durduk yerde? Allah Allah.
Evet, aniden kedi oldu.
E ama kedi olalı bir fare tutamadı işte. Ne güzel Mazhar'ımla evlenebilirdi. Salak şey.
Ya demek hala kocamı evlendirmek istiyorsunuz ha? Hala uslanmadı bu pis cadılar aşkım. Alın bakalım.
Allah'ım Allah'ım, bize bir şeyler oldu anne.
Üstüme iyilik sağlık. Kendimi birden cadı gibi hissetmeye başladım.
Aa, aşk olsun. Sen zaten hep cadıydın be Menkoşçuk.
Anne bence buradan bir an önce çıkalım. Burada garip şeyler oluyor.
Çıkalım çıkalım yürü.
<laughs> Ulan Ruhsar, sen var ya sen hayaletler aleminin en fırlama hayaletisin ha.
Ne yapayım hayatım, onlar kaşındı. Sana sürekli kız bulmaktan vazgeçsinler o zaman.
Aa, helal be moruk, çak, Belgin Doruk. <laughs> Oh, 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 işe geç kaldım, İşe geç kaldım. Üstelik jöle reklamı ile ilgili hiçbir çalışma yapmadım. Önder Bey beni ayaklarının altında eze eze jöle yapar vallahi.
Canım eğer yapabileceğim bir şey varsa hemen yapayım aşkım.
Evet, aslında bana yardım edebilirsin. Mesela şu saçlarımı jöleleyebilir misin?
Çok basit. Nasıl istediğin gibi oldu mu aşkım?
Evet, fena değil ama sanki saçlarımdaki jölenin biraz daha dikkat çekici olması lazım.
O halde görünüşünü biraz daha abartabiliriz.
Peki, görünüşümü abartabildiğin kadar abart. İzin veriyorum.
Böyle nasıl oldu aşkım?
Heh, şimdi çok güzel oldu işte. Teşekkür ederim ruhum. Teşekkür ederim. Gel seni bir öpeyim bakayım.
Bir şey değil aşkım.
İnsanların dikkatleri önce kulaklarıma kayacak, sonra da saçlarıma. <laughs>
Anneleri ve seni sonra düzeltsem olur değil mi aşkım?
Olur olur, sonra gelince beni düzeltirsin. Hadi. Tekrar.
Oh.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El